Meydana vardık arkadaşlar. Toplantık. Toplandık meydanda, Dam Meydanı'nda. Polisler güvenlik önlemlerini almış. Her yer sarı kırmızı. Burada bir aslan. Atmosfer çok iyi.
Ne yapıyorsun ya?
Lay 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 lay.
Şampiyon Cimbom'un
Abi bu nedir şimdi?
Hep beraber güçlü, hep beraber.
Enteresan bir kostüm.
Hep beraber güçlü, hep beraber. Eller eller havaya, havaya, havaya. Eller eller havaya, havaya, havaya. Bir, iki, üç. Cimbombo, Cimbombo.
Bu nedir şimdi?
Hep beraber.
Enteresan bir kostüm.
Hep beraber, güçlü, hep beraber. Eller eller havaya, havaya, havaya. Eller eller havaya, havaya, havaya. Bir, iki, üç. Cimbombo, Cimbombo.
Yabancıların şok bir şekilde Galatasaray demelerine bayılıyorum bu arada. Ee, bana da hani yolda geçerken görüyorum. He's probably Gala fan falan diyorlar. Her yerdeyiz, her yerde. Alacağız bunları. Alacağız kupayı.
Planlarınız ne?
Az önce Hollanda polisi Süpermen'le fotoğraf çekildi. Bayağı eğlenceliydi. Bu bölümü videoya koymak için kendisinden izin aldım. Çekildiği fotoğrafı da AirDrop'tan aldı. <laughs> Harika ortam ya.
Problem. Ya Süpermen'iz diye belimiz ağrımayacak. Belimiz ağrıyor.
Ben Süpermen.
Ben Aa. Oh, scheiße. Scheiße.
Scheiße.
Bak şimdi. Geçen treni kaldırdım, belim ağrıdı. Tren düşüyordu.
Ben Süpermen.
Problem. Ha söyle buna, geçen tren düşüyordu, onu kaldırdım. Belim ağrıdı. Süpermen.
Orası orası.